Herkese merhaba. Bugün ağda nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ağdayı her zaman yönüne doğru sürüyoruz. Kılın yönüne doğru sürüyoruz. Tersine çekiyoruz. Mesela kolumda deneyeceğim ben. Normalde asla ağda yapmıyorum kendime. Lazer falan hiçbir şey yok yani kolumda. Sırf size göstermek için deneyeceğim. Mesela ağdanın yönü nasıl? Bak, e, kılın yönü. Aşağı doğru değil mi? Aşağı doğru sürüyoruz. Tam tersine çekiyoruz. Bakın ağda bezimi sürdüm. İyice yedirdim böyle. E, ağdayla e, birebir yapışmasını sağlıyorum ağda bezine. Sürerken aşağı doğru sürdüm. Kılın yönü aşağı doğruydu çünkü mantık bu yani. Hangi bölgenizi alırsanız alın, aldırırsanız aldırın. Bu şekilde olacak. Aşağı doğru sürdüm. Kılın yönüm çünkü aşağı doğru dediğim gibi. Aşağıdan yukarı çektim. Tam tersi. Tamam mı? Çok kolay. Kaşınızı alırken de, bıyığınızı alırken de, herhangi bir vücudunuzun herhangi bir bölgesini alırken de aynı şekilde uygulayacaksınız. Aşağı doğru sürüyoruz. Kıl yönümüz çünkü aşağıya doğru. Tam tersine, yani bunu böyle sürdük ya. Böyle sürdük ağdayı. Çekerken de tam tersine çekiyoruz. Bakın tertemiz oluyor.